Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Ümitköy'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri EVR Car'dan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Evren Aydın Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleriyle ilgili ne gibi değerli bilgilerini alacağız. Evren Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizler de iyiyiz. Evren Bey, burada verilen hizmetleriniz, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, hizmet kaliteniz ve ürün kalitenizden bahsedeceğiz. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimizi sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Evren Aydın kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
Aslen Ankara doğumluyum. Sektöre 2012 yılından başladık. 2012 yılından bu yana Ankara'ya ağırlıklı olmak üzere yine şehir dışına da hizmet veriyoruz.
2012'de giriş yaptınız, bir girdiniz, bir girdiniz.
Evet.
Şu anda da harikulade hizmetleriniz devam etmekte.
Aynen.
Şimdi biraz işletmenin konumundan değerli izleyicilerimize bilgi verelim. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz?
Yaklaşık 550 metrekare bir alanda bu hizmeti yürütmekteyiz.
550 metrekarede sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı efendim.
Evet. 6 tane elemanımızla, profesyonel kadromuzla beraber bu işlemi yürütmekteyiz.
6 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi burada verilen hizmetleri bir açalım. Gelen talepler doğrultusunda gelen konuklarınıza, misafirlerinize ne tür hizmetler vermektesiniz efendim?
Şöyle başlayalım. Ağırlıklı olarak kaplama, cam filmi, araç koruma işlemleri vermekteyiz. Onun yanı sıra daha açmam gerekirse araç koruma işlemlerini cam filmi, kaput koruma filmi, genel araba koruma filmleri, araç renk değişimi, yine tekrardan boya koruma işlemleri, polisaj işlemleri, seramik boya koruma, iç detaylı kuaför, temizlik, koltuk koruma. Bu tarz oto yıkama ile beraber.
Aslında bu işin biraz marketi gibisiniz. Yani bu sektörde alınabilecek bütün hizmetleri tek çatı altından alabilme imkanı sunuyorsunuz gelen misafirlerimize.
Aynen öyle. Hizmetleri aynen öyle.
Size gelen konuklarımız genelde nerelerden gelmektedir efendim?
Ağırlıklı Ankara olmakla beraber yine şehir dışından konuklarımız da geliyor. Onları da misafir ediyoruz burada.
Dolayısıyla müşteri memnuniyeti biraz zannediyorum bu işte etken. Sizden daha evvel bir hizmet alan arkadaşımızın tavsiyesiyle de size Türkiye'nin birçok noktasından zaman zaman gelen araçlar var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi bu şekilde bir taleple değerli izleyicilerimizin içerisinden size gelecek olan misafirleriniz de olacaktır. Özellikle size nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar efendim?
Ağırlıklı olarak internet sitemiz var, web sitemiz var. Onun yanı sıra Instagram'dan ulaşabilirler.
Size sosyal medya sayfalarından ulaşabiliyorlar.
Sosyal medya sayfamızdan da web sitemizden de.
Paylaşalım isterseniz web sitenizi. www
evrcarwrapping.com'dan bize ulaşabilirsiniz.
buradan size ulaşabilirler.
Aynen öyle.
Ayrıca telefon numaralarınız efendim. 312 alan koduyla
0312 alan koduyla 236 12 44, ayrıyetten cep olarak da 5 GSM numaramızda 530 879 27 84'ten de bize ulaşabilirler.
GSM numaranız da var. Şimdi sosyal medya sayfalarından özellikle web sitenizden sizlere ulaştıklarında vermiş olduğunuz hizmetlerle ve görsellerle ilgili detay bilgilere ulaşabilecekleri gibi Telefon numaralarından da size ulaşabiliyorlar. Sizden hizmet almak adına olduğu gibi belki danışabilmek adına bile değerli izleyicilerimiz sizleri arayabilir.
Aynı tabii ki. Evet.
Herhangi bir sıkıntı yok çünkü bu işi gerçekten başarılı yapan iyi bir işletmesiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi sektöre girişiniz 2012 olduğunu söylediniz ve 3 yıllık bir mazi sonrası geriye dönüp baktığımızda her gün kaliteyi biraz daha arttırarak bugün sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapıyorsunuz. Ancak biliyorsunuz bu sektörde yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme, kurum, kuruluş da bulunmakta. Özellikle müşterilerinizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nedir efendim?
Bizim ürünümüz daha çok zevke, yani göze hitap eden bir iş olduğu için ağırlıklı olarak hani ürün yelpazesinin iyiliği ve elemanlarımızın, çalıştırdığımız işçilerin ağır tecrübeleri, yüksek yıllarda yaşadıkları tecrübeler ve yine de hani tekrar da bizim verdiğimiz önem, araçlara verdiğimiz önem.
Şunu söyleyebiliriz o zaman, ürün yelpazemizin genişliği, profesyonel bir kadro, taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen hizmetin ve ürünün arkasında durma özelliklerini sizleri diğerlerinden ayıran özellikler diyebiliriz.
Evet. Aynen. En önemli, evet.
Ki bunların içerisinde zannediyorum en önemlisi müşteri memnuniyeti.
Olan. İllaki.
Şimdi bugün sektörde baktığımız zaman cidden sektöre yön veren ciddi bir işletmecilik yapıyorsunuz. Ben biraz ileriye yönelik plan ve projelerinize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Tabii ki her zaman gelişiyoruz, giderek gelişiyoruz. İleriki yıllardaki projelerimizde daha kurumsallaşmak, daha büyük, daha ileriye, daha fazla kitleye hitap etmeyi sağlamak.
Daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak, kısacası kurumlaştırmak üzere aslında projeleriniz, planlarınız var. Ama bunları yaparken bugünkü hizmetin kalitesinden asla ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek ilk projemiz, ilk hedefimiz diyebiliriz.
En büyük aynen görevimiz, öyle söylüyorum.
Şimdi biraz evvel söyledik, bu sektörde en iyilerden birisiniz ve bunun bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık. Özellikle sizi en iyi yapan özelliklerden söz ettik. Ancak biraz evvel de söylediğimiz gibi bunlardan olmazsa olmazı müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan, aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturmuş birçok değerli izleyicimiz var. İşletmenizi ve sizleri tercih eden değerli misafirlerinize ve müşterilerinize buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Kesinlikle bütün müşterilerimize, bizi tercih eden ve bundan sonra da tercih edecek herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz.
İnşallah onlara tekrar tekrar hizmet verme şansı bulursunuz.
İnşallah.
Efendim izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Tabii ki.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Ankara Ümitköy'den ve sektörünün en iyisi EVR Car'dan seslendiğimizi söylemiştik. Bir araç üzerinde alınabilecek her türlü hizmetin en kalitelisiyle alınabilecek bir adres olarak biz de size burayı tavsiye ediyoruz. Gerek ürün kalitesi, gerek çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda, hizmet kalitesini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için size çok teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Umuyorum ve diliyorum çok uzun yıllar daha bu sektörde hizmet vermeye devam edersiniz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.